Zaten istihdam odaklı eğitimler olduğu için çok faydalı.
Ben hangi işi yapacağım, nerede ekmeğimi bulacağım diye sorgulayan gençlerimize
Sadece sertifikayı değil, ayrıyeten firmalarla da görüşmemizi sağladılar.
doğru eğitimlerinin almasına fırsat tanımanın yolunu göstererek istihdam sorununa çare olmak çabası içerisindeyiz.
Bugüne kadar pek çok İstanbullu önce Enstitü İstanbul İSMEK aracılığıyla eğitim aldı, ardından bölgesel istihdam ofisleri aracılığıyla işe yerleştirildi.
Sonucunda iş hedefli olduğu için verdiğimiz emeğin bir noktada da geri dönüşünün olacağını bilmek de güzeldi.
Enstitü İstanbul İSMEK özellikle istihdam hedefli eğitim programlarının geliştirilmesi konusunda çalışıyor. Bu anlamda bölgesel istihdam ofislerimizle işbirliği yaparak iş gücü piyasasının ve firmaların aradığı nitelikte iş gücünün yetiştirilmesine ve istihdamına yardımcı oluyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu şekilde eğitimler sunması geleceğe dair umut verici.
Biz de bugün o programlardan birindeyiz. Güvenlik Operasyonları Merkezi analist eğitimi alan gençler sertifikalarını aldı, ardından firmalarla görüştürüldü.
Güvenlik Operasyonları Merkezi seviye bir analist eğitimi, piyasada bu işi yapan firmaların birinci seviye analist ihtiyaçlarının karşılanması ve aslında bu piyasaya girmek isteyen istekli arkadaşların kariyerlerine en azından başlangıç oluşturabilmesi için Büyükşehir Belediye'mizin içinde planladığımız bir eğitim oldu.
Eğitim bir buçuk ay sürdü. Burada birçok sektörden olan firmalarla görüşerek bizleri İ B B aracılığıyla geleceğe dair yolumuzda ışık tuttular.
Şu ana kadar bu kapsamda bilişim, iklimlendirme, ayakkabı üretimi, sağlık hizmetleri, perakendecilik, moda ve tekstil üretimi gibi pek çok alanda onlarca programda İstanbullular önce eğitim aldı, ardından işe yerleşti. Çok yakın zamanda da eczane destek personeli eğitimine başlayacağız. Enstitü İstanbul İSMEK web sayfasından ya da İstanbul Senin üzerinden bu programa başvuruda bulunabilirler.
on altı milyon için çalışıyoruz.